Merhaba, ben Damlacık. Hasta kan yönetiminin maskotuyum. Doktorların amacı hastaları için en iyisini yapmaktır. Kan transfüzyonu doğru zaman ve uygun koşulda ve doğru hastada kullanılırsa hayat kurtarır. Bu nedenle akıllıca kullanılmalıdır. Hasta kan yönetimi, hasta merkezli bir sağlık hizmetidir. Her bir damla kan verilirken hastanın ihtiyacının gözden geçirilmesidir. Hadi şimdi bir olguyla hasta kan yönetiminin işleyişine bakalım. Test amaçlı kan kayıpları.
kırk sekiz yaş, kadın. Kronik böbrek yetmezliği hastası. Anemi için eritropoietin kullanıyor. Yatış hemoglobini dokuz gram desilitre. Güncel hemoglobini yedi buçuk gram desilitre. Klinik stabil. Sistemik enfeksiyon nedeniyle yoğun bakımda. Sık sık kan örneği alınıyor.
Test amaçlı kan kayıpları azaltılır. Anemi nedenine yönelik tedavi uygulanır. Daha az test, daha az transfüzyon, daha kısa hastanede kalış süresi. Hasta kan yönetiminde transfüzyonun riski ve yararı tartılır. Hangi hastanın transfüzyondan, hangi hastanın transfüzyon alternatiflerinden yarar göreceği belirlenir. Hasta kan yönetimi ile kan kayıplarını azaltın. Anemi ve kanama eğilimini düzeltin. Hastayı preoperatif olarak optimal sağlık düzeyine getirin. Transfüzyonu ulusal rehberlere uygun yapın. Tek ünite politikasını göz önünde bulundurun. Hasta kan yönetimi hastayı da doktoru da mutlu eder. Hasta kan yönetimi her hasta için en iyisini yapmaktır. Hadi hep birlikte deneyimlerimizi paylaşalım, hastalarımız için en iyisini yapalım.